Aslında temelinde sisteme bağımlılığı aşma, kapitalist sisteme karşı yeni yaşamı kurma, yeni demokratik, ekolojik bir yaşamı kurma, komünel bir yaşamı kurma, toplumsal bir yaşamı kurma çağrısında bulunuyoruz bu kampanyamızda. Bu kampanyayla da tekrar aslında hem toplumun hem gençlerin hem de bir bütünen Kürt halkının gündemine bağımlılık gündemini sokma ve bununla beraber sisteme temelinde sisteme olan bağımlılığı kırmayı amaçlıyoruz. İşte kapitalist sistemin aslında tüm gençlere farz kıldığı belli bağımlılık ağları var ama özellikle Kürdistan'da Kürt gençlerine ya da Türkiye'deki metropollerde Kürt mahallelerinde Kürt gençlerine dönük çok daha özel politikalar üretiliyor. Özel savaş politikaları üretiliyor. Yani aslında Kürt gençlerini, Kürt genç kadınlarına karşı, Kürt halkına karşı bir savaş yürütüyor. Yani sadece kendine bağımlı hale getirme değil, aynı zamanda yok etme üzerine, yani bir kırımdan geçirme, özünden koparma politikaları üretiliyor. Bilinçli bir şekilde Kürt gençlerine dönük mesela madde bağımlılığı çok bilinçli bir şekilde yaygınlaştırılıyor, satılıyor, satılmasına izin veriliyor. Hatta bizzat devlet eliyle bu yapılıyor. Yani ve biz bu kampanyayla aslında kapı kapı dolaşmayı, sokak sokak, köy köy dolaşıp hem ailelere, hem topluma, hem halka, hem Kürt gençlerine ulaşarak, Kürt genç kadınlarına ulaşarak aslında devletin Kürt gençleri üzerinden, Kürt halkı üzerinden yürütmek istediği politikaları teşhir etme ve bu anlamda da aslında mücadele yolunu tercih etmeleri üzerine bir çalışma yürütüyoruz. Hiçbir bağımlılık, hiçbir güç, hiçbir iktidar, devlet halka karşı var olamaz. Ve bu politikalara karşı HDP Gençlik Meclislerinde örgütlenme, bu politikalarla mücadele etme ve aslında sistemin bize dayattığı bağımlılığa karşı özgür bir yaşamı kurma adına geleceğimiz için herkese HDP Gençlik Meclislerinde örgütlenmeye davet ediyorum.